Bazı haysiyetsiz, açık konuşuyorum, namussuz kişiler işte çıkmış bir tanesi Kızılay nerede diyor. Ne çadırını ne yemeğini görmedik diyor. Ve ahlaksız ve namussuz ve adi.
Yüreğine ateş düşmüş kara haber var. Gelen olmaz, giden olmaz, ah çeker ağlar.
Gördüklerim nasıl anlatılır inanın bilmiyorum. Rüyada gibiydik. Gördüğümüz gerçek olamayacak kadar korkunç ve kabustu. Yarın torunlarım büyüyecek. Allah ömür verirse soracaklar bana. Dede, en zor zamanlarda sen neredeydin? Ne yapıyordun? Ne diyeceğim onlara? Düşünmeye başladım. İşte o zaman, o an içimde bir şey koptu. Anladım ki ben artık eski ben olamayacağım. O an itibariyle ben aynı Kemal değildim. Gözlerimi kapatıyorum, o çocuklar, o isimler gitmiyor aklımdan. Halkımızın acısını düşünüyorum. Torunlarımı düşünüyorum. Duygularım karma karışıktı. Düşündüm. Bu ülkede her şeyi bölüştüler, acılar hariç. Acıları hiç kimse bölüşmeyecek mi bu ülkede diye sordum kendi kendime.
Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir.
Bir adaydan öte bir değişimin temsilcisi olarak karşınızdayım. Bereket, huzur ve adalet hasretinin de adayıyım. Ben uzun bir yolculuktan geldim. Yol boyunca heybemi bu güzel ülkenin insanların öyküleriyle doldurdum. Bize kader dedikleri bu nizamı değiştirmek istiyoruz. Sevgili halkım, kimler aday biliyor musunuz?
Ekmek teknesi gasp edilen kağıt toplayıcılarının deposuna gittim. Çaylarını içtim. İşte oradaki Baber Bey aday. Şanlıurfa'da evladı için nöbet tutan Emine Şen Yaşar'a sarıldım. Emine Hanım adaydır. Maden işçisi Rıdvan'ın ailesini ziyaret etmiştim. Rahmetli Rıdvan'ın oğlu Emrullah adaydır. Tüm depremzedeler aday. Torbacılara öldürttükleri Sinan Ateş'in eşi Ayşe Hanım da aday. KPSS'de derece yapmasına rağmen atanamayan Salih Can'ı dinlemiştim. Salih Can da aday. Gezi Parkı davasında haksız yere hapise yatan şehir plancı Tayfun'un biricik kızı evladımız Belamız da aday. Ekmeği, suyu, geleceği çalınmış o 84 milyon çaldıkları 418 milyar doları geri isteyen herkes aday. Bu topyekün bir değişimin başlangıcı. Hak ettiğimiz düzeni hep beraber kuracağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Sevgili halkım, eyvallah, başlıyoruz.